Diyarbakır'daki anneler. Nedir bu annelerin dertleri? Kimisi eşini arıyor, kimisi çocuğunu arıyor. Peki devletin görevi nedir? Bu annelerin taleplerini karşılamaktır. Cumartesi anneleri diyorlar ki eşim yok, oğlum yok, kayıp, mezarını bilmiyorum, bari mezarının yerini gösterin diyor. Ve siz cumartesi annelerini, yani hak, hak arayan anneleri topluyorsunuz, yargılıyorsunuz. Toplantı ve gösteri yürüyüş kanununa e, muhalefet etti diye. Ya hangi devlet anlayışında bu vardır? Hakkı teslim etmesi gereken devlet kişinin elinden hakkı alıyor. Hakkını talep eden anneden zorla baskıyla mahkemeye çıkarıyorsun. Neden hakkını talep ettin diye. Hangi vicdan bunu kabul eder? Hangi ahlak bunu kabul eder? Hangi insanlık bunu kabul eder? Bunları niye anlatıyorum biliyor musunuz? Geçmişte AK Parti'ye oy veren bütün kardeşlerime, geçmişte Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren bütün kardeşlerime anlatıyorum. Böyle bir devlet yönetimi olmaz. Böyle bir devlet yönetimi kaos getirir. Böyle bir devlet yönetimi şiddet getirir. Biz şiddetten ve kaostan uzak, huzurlu bir toplum istiyoruz. Devleti yönetenler adaletle devleti yönetmek zorundadırlar. Değerli arkadaşlarım, devleti yönetenler hukukun üstünlüğüne inanmak zorundadırlar. Yargı bağımsızlığına, medya özgürlüğüne inanmak zorundadırlar. Yargıya müdahale etmemek zorundadırlar. Yargıya müdahale ettiğiniz andan itibaren devlette çürüme başlar. Devletin en temel organında çürüme başlar. Nedir çürümenin özü? Çürümenin özü vatandaş mahkemeye, yani hakka, hukuka inanmaya, inanmamaya başlar. Bu mahkeme adalet dağıtmıyor der. Bu mahkeme siyasi otoritenin emrindedir der. Bu mahkemenin başkanı falan partilidir der. O zaman adalet çürüyorsa devlet de çürümeye başlar. O nedenle yargı bağımsızlığına devleti yönetenlerin dikkat etmesi gerekir. O nedenle defalarca söylüyorum. AK Partili kardeşlerim, defalarca söylüyorum. Bir siyasi partinin genel başkanı mahkemelere hakim tayin edemez, etmemelidir. Aksi halde devlette çürüme başlar. Bunu söylüyorum.
Devleti yönetenler adalete gerekli önem verdikleri zaman huzurlu bir toplum inşa etmiş olurlar. Ne demek huzurlu bir toplum? Kendi içinde barışık olan, farklılıkları zenginlik olarak, olarak gören bir toplumu inşa etmiş olurlar. Kimse kimsenin kimliğiyle, kimse kimsenin inancıyla, kimse kimsenin yaşam tarzıyla ilgilenmez. Her evde huzur, her evde bereket olur. Devleti yöneten iktidarların temel felsefesinin, temel amacının bu olması gerekiyor. Yine devleti yönetenler işsizliğin nasıl bir felaket olduğunu bilmek zorundadırlar. İşsizlik en büyük kötülüktür. Bütün kötülüklerin anası işsizliktir. İşsiz insandan bir şey bekleyemezsiniz. Bir moral bekleyemezsiniz. İşsiz insan kendisini toplumdan koparmış insan demektir. İç dünyasında alevlerin yandığı bir kişi demektir. Kendi iç hesaplaşmasını bile doğru dürüst yapamayan insan demektir. Hele hele üniversiteyi bitirip, hele hele aylardır, yıllardır iş arayıp da bulamayan bir kişinin derdini acaba kim bilebilir? Peki devleti yönetenler ne yapmak zorunda? Eğer işsizlik bütün kötülüklerin anası ise işsizlere iş bulmak zorundadır. Bunu yapmak zorundadır. Bu olmadığı takdirde ciddi sorunlar çıkar ortaya. Toplumsal sorunlar çıkar ortaya. Bakın daha bugün gazetelerde Çaykur mevsimlik işçi alacak. Mevsimlik işçi. Belli bir ay çalışacaklar. Bir yıl bile değil. iki yüz on kadroya yirmi üç bin kişi başvurmuş. Peki AK Partili kardeşlerime seslenmek isterim. AK Parti'ye oy veren kardeşlerime de seslenmek isterim. Bu tablodan memnun musunuz? Memnun olmadığınızı gayet iyi biliyorum. Sizin içinizden bazılarının çocuklarının çok iyi yerlerde olduğunu da biliyorum. Bir değil birden fazla maaş aldıklarını da biliyorum. Ama bu ülkenin evlatları hepimizin evlatlarıdır. Bu ülkenin evlatlarından bir kişi işsizse hepimizin oturup düşünmesi lazım. Özellikle bu parlamento çatısı altında görev yapan bütün milletvekillerinin oturup düşünmesi lazım. Neden çocuklarımız işsiz? Hangi gerekçeyle işsiz? Ve yine sormak isterim AK Parti'ye geçmişte oy veren bütün kardeşlerime. on dokuz yıl devleti yönetecek, on milyonun üstünde işsiz yaratacak. on milyonun üstünde.
on milyon işsiz, on milyon hanede huzursuzluk var demektir. on milyon hanede sorun var demektir. on milyon hanede alev var demektir. Alev, alev. Sarayda oturanlar farkında mı? Allah aşkına bir daha soruyorum. Sarayda oturanlar farkında mı? Bu tablonun acaba farkındalar mı? Benim içim yanıyor. Ama onların içi yanmıyor.